Rüyada marmelat görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Marmelat görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada marmelat görmek. Marmelat rüyada marmelat yenildiğinin görülmesi, başta kötü koşullarla başlayan bir işin, sonunda başarıyla sona ereceğine işarettir. Rüyada marmelat yemek, ilk başta kötü şartlarda koşullarla başlayan bir işin, sonunda başarının geleceğine yorumlanır. Kişinin alacağı kısmet. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.